Herkese merhabalar. Bu videoda muaşşer ve taşir adındaki iki musammat türünü tetkik edeceğiz. Artık şunu söyleyeyim, belki de üzüleceksiniz ama musammat türlerine son veriyoruz. Yani demişler ki herhalde biz artık buna bir son verelim. Biz bunu efendim beş mısradan oluşan bent yaptık, yedi yaptık, sekiz yaptık, dokuzladık, onladık. Bu soru gelmeyecek yani, yüzlemeye kadar gidecek demişler ki muaşşerde artık onda bunu durduralım demişler. Bence öyle olmuş. İyi de yapmışlar artık çünkü biraz sıkıcı bir halde almaya başlamıştı. Şimdi gene buraya baktığımız zaman muaşşer ve taşir e, kelimelerine baktığımız zaman bunun da gene Arapça aşere diyor, yani kulağınız mutlaka bir yerlerde bunu işitmiştir. E, kelimesi yani on demek. E, ve taşir dediğimiz zaman da onlamak, ona çıkartmak manasına e, geliyordu. Muaşşere baktığımız zaman öncelikli olarak aynı vezinde yazılmış olan onar mısralık bentler karşımıza çıkıyor. Şimdi divanlarda e, muaşşer ziyadesiyle tercih bentlerle karışıyor. Ki terkip bent, tercih bende geçeceğiz bu e, videonun akabinde. Bunun aynısını müsemmende de görmüştük. Yani o da tercih bentlerle e, karışabiliyordu divanlarda görüldüğü zaman. Yani bu karışma ne demek biliyor musunuz? Bir bakıyorsun ya bu e, tercih bent mi? Yoksa e, muaşşer mi? Yoksa müsemmen mi? Yani bu hangisi? Dolayısıyla burada bir e, kafa karışıklığı ortaya çıkıyor. Fakat tuhaf bir biçimde bu müseddesten sonra en fazla kullanılan musammat türüdür. Müseddes altıydı biliyorsunuz. Bu ondan sonra en fazla kullanılan musammat türü olarak karşımıza çıkıyor. Ee, tabii olmazsa olmaz Edirneli Nazmi e, durur mu yani, muaşşer yazmış herif hemen. E, Hayali Bey yazmış ve Muhibbi yazmış, biliyorsunuz ki Kanuni Sultan Süleyman. Şimdi geçelim taşire. Bir gazelin her beytinin önüne yahut yahut e, yalnızca matla beytinin önüne sekiz mısra eklenerek ortaya konan nazım şekli musammat türüdür taşir. Zaten bu T ile başlayanların meselesi, olayı da bu değil miydi yani? T ile başlıyor. İki mısradan oluşan bir beytimiz var. Pek tabii olarak bunun üzerine ona mı tamamlayacağız? dokuza mı tamamlayacağız? sekize mi tamamlayacağız? Ona göre ekleme yapıyoruz. Edebiyatımızda çok az kullanılan nazım şekillerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Ee, taşir yazan az sayıdaki şairlerden biri de Yahya Bey'dir. Böylelikle hem muaşşer hem taşiri bitiriyoruz ama sadece bunları bitirmiyoruz. Tamamıyla musammat defterinde kapatmış oluyoruz. Bundan sonraki süreçte zaten e, nazım şekli olarak artık inceleyeceğimiz terkip bent ve tercih bent kaldı. Umuyorum ki onları da en kısa zamanda tamamlayacağız ve nazım şekilleri meselesini bitireceğiz. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese saygılar ve sevgiler.